Evet, e, Şirazet Hanım'a ve Hasan Bey'e binlerce teşekkür ediyorum kapılarını açtıkları için. Sağ olsunlar. Hasan Bey, e, seni ve e, o güzel eşin, güzel kalpli eşin Şirazet Hanım'ı buraya bekliyorum. Ayrıca Hasan Bey, senin sağlığınla ilgili e, yapmak istediklerim var. E, bu konuda bana eğer e, bırakırsan e, senin tedavinle ilgilenmek istiyorum. Ve seni buraya bekliyoruz. Şirazet Hanım'ı da bekliyorum. Şirazet, bakmayın, vicdanlı kadını, iyi kadın o. Kızmış, kız anası o, haklı. Hak vereceğiz. Kız evi, naz evi, kendi de söylüyor. İnşallah buraya gelecekler. Bu işi tatlılığa bağlayacağız. Aysun Hanım da biraz e, yumuşayacak. E, dünürüne e, adım atacak. Bu işi toparlayacağız. Bu çocukların nikahını kıyıp düğünlerini yapacağız, değil mi? Bize düşen o. Buraya bekliyorum sizi Hasan Bey. Özellikle seni istiyorum ki seni e, doktora yönlendireceğim. Çok tatlı bir adamsın. Seviyorum ben sizi. Eksik olmayın inşallah. Şimdi evet, Ayaz'ım ve Bahar'ım yanımda. Bir V T R izlettireceğim size. Gülcan Hanım burada canlı yayında e, oğlunun ve gelin adayı Bahar'ın karşısında onay vermiyorum diyor. Bakalım Gülcan Hanım'ı yumuşatabilecek miyiz? Önce V T R'yi izleyelim. Ayaz hem anneye düşkün hem evlenmek istediği kadını çok seviyor.
Hiçbir tanesini abla hani haklı bulmuyorum. Çünkü hepsinde abla haksızlık var yani. Hani ikisi de birbirine saygısızlık yapıyor abla. Zaten bu şekilde hani giderse zaten bizim işimiz yaş abla.
Ben buyum ya. Saçımı da yaptım. Oh diyorum yani bu kadar basit. İçim rahatlıyor ya. Yine saçımı değiştirdim. Bak bu sefer iyice morlaştırdım saçlarımı.
Değiştir Bahar, değiştir. Ne yaparsan yap. İstemiyorum bu kadar anacığım. Ne yaparsan yap. Gözümde düşmüşsün. Gözümde düşmüşsün. Gözümde görünmüyorsun. Görmek de istemiyorum zaten. Ne sesi duymak isterim ne görmek isterim seni.
Ya
Ya anne.
Ne halin varsa gör Bahar.
siz benim saçımla mı ilişki kuracaksınız anlamadım yani.
Ne halin varsa gör. Görmek de istemem zaten seni.
Ya Bahar.
Kurmam da.
Ben oğlunuzla evlenmeyi düşünüyorum.
Çünkü sen onu hak etmiyorsun. Onu hak etmiyorsun Bahar.
Sizinle değil. Bakın sizinle evlenmiyorum. Ben oğlunuzla
Ya abla bir su var mı ya?
Ama
evleniyorum.
Yine ne Bahar ne de Gülcan Hanım geri adım atmadı. Yayın sonrası küplere binen Gülcan Hanım'ın daha söyleyecekleri bitmemişti. Yüzüme bile bakmayan gelini istemiyorum.
stüdyoda ya, yüzüme bakmayan gelin, o gelini ben kabul edemem. Böyle bir gelin de olmaz.
Bahar çok saygısız.
Çok saygısızdır. Hiç insana saygı duymuyor. Bugün neler yaptı? Söz hakkı bile bana vermedi ben konuşayım diye. Hep kendisi konuşuyor, kendisi çok biliyor. O yüzden insanı hep rencide ediyor.
Annesiyle sevdiği kadın arasında kalan Ayaz'ınsa hem Bahar'a hem Gülcan Hanım'a sitemi vardı.
Artık arada kalmaktan sıkıldım. Hiçbir şey yapamıyorum. Bir ip var ve ben böyle kör düğüm olmuş gibiyim yani açamıyorum. Açamıyorum yani hiçbir şey yapamıyorum.
Evet, bunu hep söylüyoruz, günlerdir söylüyoruz. Ee, Bahar haklı nedenleri olabilir, Gülcan Hanım'ın haklı nedenleri olabilir ama olan Ayaz'a oluyor. Bir anneye gidiyor yalvarıyor, bir Bahar'a geliyor, Bahar bir dur diyor. Bir buraya geliyor, bir sakin olun beni dinleyin diye. Olan çocuklara oluyor.
Olan bana oluyor Seda abla.
Neden? Ne oldu annem?
Ablacığım e, hani annesi diyor yüzüme bakmıyor diyor. Dün bazı şeyler yaşandı. Kimse burada bilmiyor. Yargılamasın kimse de öyle boş boş. Çok sinirlenmeye başladım. Hani e, pimi çekilmiş bomba gibiyim yani şu anda. Ya dün e, ben Ayaz'ı aradım. Ben kafede oturuyordum. Araba bekliyordum. Dedim ki annen hasta. Ay, burası daha sıcak. Gel hani burada çay içelim, oturalım, bir konuşalım. Bana telefonda bir sus ya. Kapa çeneni ya deyip telefonu suratıma kapattı.
Ayaz mı?
Evet.
Ne oldu acaba? Ne oldu çocuğum?
Ya annesinden işte yüz buluyor işte.
Ne?
Bir de insanların etkisinde kalıyor.
İnanılmaz abla, inanılmaz.
Zaten Ayaz hep böyleydi ki insanların etkisinde kalan bir adam yani.
İnanılmaz. Sinirden gülüyorum abla, gerçekten sinirden gülüyorum, inanılmaz.
Hiçbir zaman düzelmedi. Biraz düzelir zannetmiştim ama hiç düzeleceği de yok bu adamın yani.
Bravo sana. Bravo sana.
Ya ben rica ediyorum, benim arkadaşım bağlanabilir mi ya?
Bravo sana.
Benim arkadaşım çünkü her şeyi biliyor. Artık kız da böyle patladı ya. Dedim ya rica ediyor, sizden çok rica etti. Seda abla ne olur beni arasın. Ben konuşacağım artık yeter dedi.
Tamam bağlayın Bahar'ın arkadaşı.
Yani orada Bahar'ı ezdikleri yeter. Ben çok ezildim. Beni çok böyle beğenmiş gibi. Evet ben
Yok, kimse seni ezemez.
Bahar, Bahar,
Seda ablacığım ben evet ben şımarık
Olur mu?
Bahar.
Ben buradayım.
büyümüş de olabilirim.
Bahar bak yine
Geç bu işleri, geç bu işleri Bahar,
Ben
Ya bir
susmuyorsun Bahar.
geç bu işleri.
saniye. Bir
Bu işleri geç.
Lütfen rica ediyorum Bahar.
susun, hep siz konuşuyorsunuz da.
Bu
Bahar
Ya ben
işleri geç, geç.
dinler misin beni?
şımarık da büyümüş olabilirim.
Hep sen konuşuyorsun Bahar.
El bebek gül bebek de büyümüş olabilirim.
Bahar.
Bu benim ailemle benim sorunum. Benim benimle alakalı sorun, beni ilgilendirir.
Ee,
Sanki sen evladını hiç şımarık büyütmedin zaten. Senin evladın orada havalı havalı gezen senin evladın.
ben havalı havalı
Bahar.
Ben dünden beri se, e, annen de annen diyorum.
mı? Havalı havalı mı?
Git anneni yalnız bırakma. Dün de bana aynı şey yaptın.
Ama sen ne diyorsun Bahar, sen ne diyorsun orada?
Bir dakika susar mısınız siz?
Sen rencide ediyorsun.
Susar mısınız? İlk
Sen o
Ben
önce bakın Gülcan Hanım, bakın ben çok sinirliyim artık.
ağzına gelmeyen lafları konuşuyorsun Bahar.
Bir susar mısınız?
Lütfen, ben de sinirliyim, ben de sinirliyim.
Ben siz V T R'de
tamam, düzgün konuş sen de.
Ağzına gelmeyen laflar, cümleleri
konuştunuz.
Sen de düzgün konuş o zaman.
kullanıyorsun sen. Ağzına gelmeyen
Anne
Siz V T R'de
cümleleri
tamam bir dakika.
konuştunuz.
kullanıyorsun sen de.
V
Anne tamam
Hakkın yok
T R'de
bir, bırak bir
senin.
konuştunuz, ben
bırak bir konuşsun.
Senin
konuşacağım bu
Tamam
Ayaz
hakkın yok
anne.
sefer de.
sen bir sus
lütfen.
Tamam bir
bari. Dur konuşsunlar.
Ya
bıraksın anne.
Lütfen.
Ben annemi susturuyorum.
konuşturmuyorlar ki.
Ama dur, dur.
Bir dakika bir bıraksın bir konuşsun bakalım ne diyecek.
Konuşturmuyorlar. Kendileri V T R'de konuşun. Bu, bu saatten sonra da benim, ben burada konuşacağım.
Hadi konuş bakalım.
Ya e, ben dün sabah da ara, dedim ki Ayaz orada oturuyor arkada, dedim ki annen dışarıda bekliyor. Annen, bir annenle ilgilenir misin?
He.
Hı.
Öf, e bir sussana sen ya. Gidiyorum arıyorum. Ayaz diyorum böyle böyle.
Yalanlara da başvurmuş.
Ayaz geliyor. Söyle, açıklamayayım bazı şeyleri de. Lütfen yani çünkü artık böyle burama geldi.
Anladım.
Sinirlerim hani bayağı yüksek tavanda.
Ama burada seni kimse ezemez, bunu biliyorsun.
Uyuyamadım bile. Ya ez, ezdirmem de zaten kimseye kendimi.
Ben de ezdirmem seni.
Sağ ol Seda ablacığım.
Niye ezdiresin yavrum?
Sen yemin ediyorum Seda abla.
Olur mu öyle şey?
Sen
Aa.
Ama sen ezdiriyorsun.
olmazsan zaten ben burada...
Ama sen yandakine ezdiriyorsun.
Abla şu an şu an var ya
Ya Allah
Kimse seni ezdirmiyor.
abla bak abla şu an
aşkına.
Sen
şu an yaptığı ayıp biliyor musun? Bana terbiyesizlik yapıyor.
Ya senin yaptığın ayıp değil de Seda abla dünden beri bir e,
Bana şu an terbiyesizlik yapıyor abla.
Ay siz niye böyle
havalar...
susar mısın lütfen?
oldunuz onu anlamadım.
Bahar, Bahar.
Bak şu an kayınvalidenin işine geliyor.
Bahar bir, bir susar mısın lütfen?
Bu diyor ki gördün mü Seda Hanım diyor bak.
Harikasın.
Seda ablacığım e, dünden beri bir havalı tavırlar, bir egolu, bana egolu diyorlar ya, kendisini hiç ben Ayaz'ı tanıdığımdan beri Ayaz böyle birinin e, e, şey lafıyla hareket edip bir anda yüz seksen derece değişen bir insan
Harikasın Bahar, devam et böyle. Devam et böyle. Yazık sana yazık. Yazık sana.
Heh.
zaten.
Bravo.
Yani ben dedim ki Ayaz düzelmiştir belki,
Söyle söyle.
Hiç de öyle değil, hiç de
hani e,
Söyle.
öyle, hiç seksen dört derece Vermemiş Bahar.
düzeldik. Ben işimi gücümü Bıraktım ta Bodrumlardan işimi gücümü İzmirlerden geliyorum da Ayaz için buraya geldim. Ben yine işimi, ben meslek sahibi bir insanım. Ben işimi gücümü bırakıp da ben bu adamın yanına geliyorsam bu adamı bir dimdik ayakta tutacak beni.
Geldin ne yaptın sen?
Beni destekleyecek.
Geldin ne yaptın Bahar? Bahar geldin ne yaptın?
Orada beni rencide de, bir dakika rencide edemez de beni burada da sinir küpü de yapamaz.
Allah aşkına Bahar söyler misin sen?
Ben dün geceden beri uyumuyorum ya. Artık dedim ki ben gideceğim ya. Evime gideceğim dedim. Bu kadar da bu kadar rencide edilmek benim işime gelmez.
Bahar sen Allah Bahar lütfen. Laf söylüyorsun, ağzına gelmeyen
Rica ediyorum.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Kimse de kimse bana havalı da demesin, kimse bana egolu da demesin.
lafları söylüyorsun. Bahar sen kendi hiç kendi haberin yok Bahar. Sen de söylüyorsun.
Egolu tavanı burada zaten.
Geldi gibi onu rencide ediyorsun, konuşuyorsun. E, olmadı kelimeler konuşuyorsun Bahar.
Ya bir kez söz hakkı bile vermiyorsunuz ya. Ya dünden
Anne bir dakika anne, bir dakika anne,
Sen kendinde misin
ben sizi
bir dakika anne.
lütfen? Sen
savunuyorum burada.
Anne tamam.
kendinde misin?
Ben sizi savunuyorum. Ben diyorum git annene bak diyorum. Annen hasta, gel getir burada otur çay içelim, sıcak sıcak otursun dedim ben.
Annene bakamam sonundaki cümle ne diyorsun sen? Sondaki cümle ne? Bahar. Anneni git yanına ama ne
Allah'ım çıldıracağım ya sonunda ya.
Bahar bir sakin ol annem sen.
cümleler kullanıyorsun biliyor musun?
Sakin ol.
Şuradan açıklamak istemiyorum. <clears throat> Lütfen. Konuşurken dikkatli konuş ama.
Abla sabahtan beri bağırıp çağırdı zaten
Ağzına gelmeyen cümleler kullanıyorsun
Lütfen ben
gördün.
sen.
buradan
Peki
Ben hiçbir şey söylemedim.
arkadaşıma sesleniyorum, artık bağlansın.
Bahar'ın Bahar'ın arkadaşı Zeliha mı?
Arkadaşı da bağlansın. Arkadaşı da seni mi doldurdu ne yaptı bilmiyorum.
Zeliha. Tamam sakin Ayaz bir dur, durun ne olur.
Hadi bakalım. Yalanlarınızı duyayım ben sizin.
Ee, Zeliha'cığım.
Hadi bakayım.
Merhabalar Seda ablacığım, nasılsınız?
Merhaba yavrum, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizi severek takip ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Ee, yalnız son bölümleri gerçekten üzülerek takip etmekteyim ben. Ee, şu anda yayını izleyemiyorum, birazcık geriden geliyor yayın. Ama Bahar'ın e, sinir krizi geçiriyor olması beni gerçekten çok üzdü. Çünkü neler yaşadığını ben e, detaylı bir şekilde biliyorum. Ee, bir şey söyleyeceğim Seda ablacığım. Sesim çok yankılanıyor. Sebebi ne olabilir acaba?
Yok biz seni duyuyoruz bebeğim.
Duyuyoruz,
Konuş.
Ha.
duruyoruz Zeliha'cığım.
Tamam, tamam. Ee, şimdi Bahar'ın üzerine çok gelindiğini düşünüyorum. Bir kediyi de köşeye sıkıştırsanız aynı tepkiyi verir. Ee, sürekli bir türkü tutturmuşlar. İşte yok saçı başı, yok dansı bilmem nesi. Ee, bir anneye saygısızlık edilmez. Ee, Ayaz'ın annesine sesleniyorum. Anneciğim bak. Bu kız e, namusuyla para kazanıyor ve hiçbir zaman ben senin oğlundan geçineceğim, senin oğlun bana bakacak, ben oturacağım gibi bir gayesi de olmadı. Bu kızın derdi ben kendi kendime yeteyim. Çünkü belli bir alışmış olduğu düzen var, e, belli lüksleri var ve bu lüksleri devam ettirmek adına e, çalışmak istiyor. E, ayrıca e, yani ben şu riyakarlığı anlayamıyorum Seda abla. Bakın e, benim de sesim çok güzel Seda abla.
Evet.
Ama benim ailemde aa şarkıcı mı olacaksın, şöyle mi olacaksın, böyle mi olacaksın diye önüme engel koydular. Ama şimdi siz mesela bizim evimize gelseniz, annemin evine gitseniz sizi nasıl ağırlayacaklarını şaşırırlar. Ben bu iki yüzlülüğe çok sinir oluyorum.
Artık e, had safhaya ulaşmış bir şekilde bizim toplumumuzda. Şimdi aynı şekilde Bahar'ı hakir görüyorlar. Ama çok ünlü bir e, dansçı.
Yok burada
Evlerine misafir olsa
Kimse onun mesleğine
yok yok yok.
ne utan bileceğini
bir şey dememiş.
Biraz önce bir, Zeliha'cığım bir saniye,
şaşırır o teyze de.
Kimse onun mesleğine bir şey söylememiş canım benim.
biraz önce de Şadıman konuşurken e, dansçılığını vurguladı ve e,
Dinlememişsiniz, etmemişsiniz, konuşuyorsunuz ya. Vallahi billahi ya.
Anlamadan dinlemeden konuşuyorsun.
herkesin işine saygımız sonsuz dedi. Kimsenin hakir gördüğü falan yok. Sadece Gülcan oğluyla e, Bahar arasında bir uçurum olduğunu, yani oğlunun bunları kaldıramayacağını, ileriyi gördüğünü anlatmaya çalışıyor kadıncağız. Yoksa Bahar'ı yerdiği falan yok.
Aynen öyle.
Bir türlü anlaşamıyorlar.
Peki Seda abla bir şey soracağım.
Heh.
Ee, Ayaz'la Bahar nerede tanışmışlar? Hiç bu soruyu sormak e, akıllarına geldi mi acaba?
Anlamadım.
Bir de Zeliha'cığım buradan şunu söylemek istiyorum.
Ay,
Dün ben, ben ne kadar kırıldığımı, ne kadar üzüldüğümü, onun tavırlarını sana anlattım.
ona geleceğim. Evet evet bir dakika var. Sen bir sakin ol tatlım. Ben seni çok iyi anlıyorum.
Ya sabır Allah'ım sabır ya.
Sen bir sakin ol.
Vallahi billahi ya. Siz siz şaka mısınız ya?
Ee, Ayaz Bahar'ın zaten dansçı olduğunu bilmiyordu.
Siz şaka mısınız ya?
Ben annemi babamı tanırım. Annemin babamın istemeyeceği bir adamı damat diye çıkarmam karşılarına.
Hı.
Madem Bahar annesine ve ailesine uygun bir kız değil. Ben Ayaz'ın Bahar'ın aşkından yanıp tutuştuğunu da inanmıyorum. Şov yaptığını düşünüyorum. E madem o zaman neden bu kadar
Bravo sana, bravo. Bravo, devam et,
Bahar şov yapıyor,
peşinden koştu
devam et.
Bahar şov yapıyor canım.
da ailesinin
Bahar zaten seni çok güzel doldurmuş.
Ayaz şov
karşısına
Çok güzel,
yapmıyor, Bahar şov
çıkardı?
bravo size.
yapıyor.
Ya sen kimsin ki ya?
Devam et, devam et.
Ben arkadaşımı dolduracağım.
Devam et. Ya sus ya, sus.
Arkadaşım ya yirmi
Evet.
Sus.
sekiz yirmi dokuz yaşında kız yani.
Dünden beri dün, zaten dünden beri ne olduğu belli zaten.
Çocuk sahibi olan, çoluk çocuğu olan bir insan.
Dünden beri zaten ne olduğu belli.
Benim
Ayaz
Ya beni burada
lafımla mı hareket edecek?
benim de erkek
Hayır.
konuşturma ya.
evladım var.
Beni burada konuşturma.
Ya bir sus sen. Sen sus. Hadsiz.
Allah Allah.
Lütfen.
Ayaz, Ayaz.
Abla beni
Ne kadar ayıp işte Bahar, ne kadar ayıp
Saygısız.
sinirlendiriyor ama abla ya.
iş Bahar.
Saygısızlık diz boyu ya.
Abla sabahtan beri bak neler yapıyor ya.
Dünkü yaptığın tavırlara say.
Sen kendi sen kendi hareketlerine bak.
Ama dün de sen ne dedin biliyor musun Bahar, sen
Annem
Seda
farkında mısın ki
burada.
ablacığım, arkadaşımın
dedin kelimeleri Bahar?
Annem burada. Sen annem annem
konuşmasına izin verirler mi?
Bir dakika
Kendileri dün çok konuştular
kelimelerini zaten duydu seni.
durun, bir Zeliha bitirsin.
çünkü.
Sen ne
Ayaz.
Şu an şu an saygıdan susuyorum.
kelime olduğunu bildim ben yani öğrendim ne dediklerini.
Merak etme sen. Ben ben senin ben senin seviyene inmek istemiyorum. Tamam.
Belli.
Ayaz'cığım. Ama böyle sözler istemiyorum.
Ama abla bak abla bak görmüyor musun abla?
Olmaz, sen sakin olacaksın.
Sevmiyormuş. Hayır hayır. Ayaz'ı sevmiyormuş.
Hep annesi konuşsun. Benim arkadaşım bağlandı, kardeşim bağlandı.
Şöyleymiş böyleymiş. Ben burada abla ben burada neyin çabasını verdim abla?
Ve bırakmıyorlar, izin vermiyorlar ki konuşmalarına yani.
Zeliha bir konuşsun.
Ya konuşacak size ne? Konuşacak.
Evet, bir saniye bekleyin çünkü Bahar kendini yalnız hissediyor. Bir de onun arkadaşı konuşsun, haklı.
Allah Allah.
Zeliha konuş yavrum.
Evet, babası babası sağlık problemleri yaşadığı için ailesi, ailesi de onunla ilgileniyor. O yüzden Bahar orada yalnız kaldığını hissediyor ama asla yalnız değil. Biz onun geçmişten beri tanıyoruz, çocukluk arkadaşım.
Evet.
Neler yaşadığını, hayatından ne tarz fedakarlıklar verdiğini, neleri feda ettiğini çok iyi biliyorum. O kız kardeşlerini okutmak için okuyamamış bir kız. Yoksa e, çok zeki, çok e, aslında genel kültürü yüksek bir kız. E, sırf kardeşlerini okutmak için kendini kurban etti ve kendi namusuyla dansçılık yapıyor. Aynı zamanda spor akademisyeni, e, pardon spor antrenörü.
E, yani pandemide hepimiz zor zamanlar yaşadık. O da aynı şeyden etkilendi. Ve kız alternatif olarak hem fiziği elverişli hem de e, sen de biliyorsun Seda ablacığım iyi para kazandırdığı için ailesine de katkıda bulunmak zorunda olduğu için dansçılık yapıyor.
Doğru. Doğru.
E şimdi Ayaz, Ayaz'ın e, belli bir geliri var. Asla bunu e, rencide etmek için söylemiyorum, yanlış anlaşılmasın. Kız demiyor ki sen beni bakamazsın şöyle böyle demiyor. Diyor ki eğer ben çalışmazsam senin maaşın benim saçıma yetmez. E doğru. E doğru. Bak abla benim param yok.
Doğru.
Ben kaç aydır saçıma başıma hiçbir şey yaptıramıyorum. Parasız hiçbir şey olmuyor. Ben çalışamıyorum çünkü küçük bir çocuğum var. Ama çalışsam, kendi paramı kazansam, kocama muhtaç olmam, kendi saçımı başımı yaptırırım.
Maşallah.
Ne var bunu söylemesinde? Allah aşkına bu kadar olay yaptılar.
Yok, bu olay falan yapılmadı canım.
Nedir yani?
Ee, Gülcan Hanım sadece benim oğluma e, bunlar fazla gelir. Benim oğlum e, nasıl olacak?
Aynen öyle.
Yani bir e, öngörüde bulundu kadıncağızın da bir şey dediği yok. Bahar bunu, yani Bahar bunları ben senin için söylemiyorum.
Ablam
Ben kendi oğlumla ilgili. Sen belki çok iyi kızsın.
Ya Seda abla sözünüzü kestim.
Ee,
Ben Zela'yla da dün konuştum. Annesine olan tavrımı, saygımı, A- Ayaz'ı arayıp söylediğim kelimeleri, kadın hasta bak ilgilen dediğimi de. Ya kendi arkadaşım biliyor. Ya ben hatta dedim ki ya benim annem olsa ya a- ben annem babamı uzun zamandır görmüyorum. Biraz da üzülüyorum. E, çünkü hem Covid'den dolayı babam hasta olduğu için yanına yaklaşamıyorum. Hani çünkü toplum içerisindeyiz biz.
biliyorum, biliyorum, biliyorum.
E, ben anne annem yanımda dibimde olsa ben annemin peşinden ayağına kapanır peşinden koşarım ya. Ben o kadar anneci babacıyım ki yani ben onlar için canımı feda edebilecek kapasiteye sahip bir insanım.
Biliyorum.
Ben ya söylemeyeceğim ya gerçekten babam keşke konuşabilse beni desteklese. Keşke annem konuşabilse beni desteklese bilse, destekleyebilse. Benim babam zaten hasta, benim annem onunla uğraşıyor. Siz diyorsunuz ki burada Bahar konuşuyor. Ben tek başımayım. Tabii ki konuşacağım. Tabii ki arkadaşım bağlanacak. Tabii ki kardeşim bağlanacak.
Konuş Bahar, kimse sana dememiş ki konuşma.
Bak üzülüyorum, duydun babası orada ağlarken ben babam aklıma geliyor ya.
Konuş ama kırmadan konuş Bahar. Konuşabilirsin.
Benim annem babam aklıma geliyor. Kimse bunu sorgulamıyor bile yani.
Laf söylemeden konuşabilirsin.
Ben ailemden hep böyle saygıyla büyüyen bir insanım. Anneci babacıyım ben. Hiçbir zaman diyorum ki bir anneye babaya saygısızlık yapılmaz. Yemin ediyorum o Zela'nın annesi bile diyor ki ya benim için söylüyor. Ben Bahar benim kızım, canım kızım demiyor mu Zela Allah aşkına ya? Allah
Bahar'cığım sen öyle bir kızsın ama zaten. Öylesin.
ya kimse, herkes benim üstüme geliyor. Bahar havalı, egolu. Bahar'ın da bir nedeni var ki, ona karşı tavrım var ki, bir nedeni var ki, geçmişte yaşadığım bazı hareketleri var ki bu şekilde davranıyorum. Kimse demiyor ki Ayaz kamera arkasında ne yapıyor, ne ediyor? Bahar'a nasıl davranıyor da hiçbiriniz görmüyorsunuz. Ben yine alttan alıyorum.
Tamam.
Gö- ortadayım evet, görünüyorum. Kendimi savunuyorum çünkü.
Tamam.
E ne yaptığını ben de görüyorum Bahar.
Harikasın, harikasın.
Sen ne yaptığını ben de görüyorum. Ona ne yaptığını ben de
Harikasın Bahar, harikasın.
Ya Allah aşkına
Devam et.
kamera arkasında görebiliyorum.
senin dolduruşlarınla senin oğlunun yaptığı havasını civasını biliyoruz ya.
Bahar ben kör değilim yani. Neler yapıyorsun sen ona?
Sanki megastar ya.
Neler yapıyorsun ben gözümle görüyorum, rahatsız oluyorum Bahar.
Çok özür diliyorum ya.
Aha.
Bir insanda bu kadar havacı olmaz.
Anladın mı?
İnsanlar o kadar onu
Tamam.
Onu suçlamaya senin hakkın yok.
pop poplamış ki Seda abla. Yani burada dün burada ya canlı yayında kafasını eğmiş dedim, üzülüyor ya.
Harika.
Ona bile söylerken bana ters cevaplar veriyor ya. Bir insan bu kadar, ben hayatım boyunca benim babam bile bana bunu yaptığında ben babama cevap veren bir insanım.
Peki sana göre Ayaz buraya geldi değişti mi?
Değişti. Kesinlikle değişti.
Çok güzel.
Annesi geldiğinde de iki kat değişti. Çevresi, kitlesi, kitlesi bana yazıyor ya.
Hiç alakası yok Bahar, hiç alakası yok. Sen onun hayatına girdin, onu değiştirdin. Sen değiştirdin onu Bahar, sen değiştirdin.
Çevresi bana yazıyor, yakınları bana yazıyor.
Bırak bırak.
Ben değiştiremedim onu.
Bırak devam etsin bırak.
Sen
Devam etsin.
Ya Allah
değiştirdin canım
Ayaz'cığım,
aşkına.
benim.
Ben getirmedim oğlumu.
Ayaz'cığım sen
Oğlum
Tamam
sakin çocuğum.
buraya geldi bana seslendi.
konuşsun. Yok konuşsun abla, sorun yok, konuşsun.
Ben Bodrum'da işimde gücümde bir insanım.
Tamam konuşsun.
Onca öğrencimi bırakmışım, üyelerimi bırakmışım, gelmişim burada Ayaz'ın peşine.
He.
E gelmeseydin.
Devam et. Daha fazlasını devam et.
Gelmeseydin. Doğru. Ben Seda ablaya saygım sonsuz.
Seda.
Bu ekip arkadaşlara saygım sonsuz. Birkaç kere aradılar. Ben saygımı yitirmedim.
Sen de Allah.
Ya saygısızlık yapmak istemedim. Geldim buraya. Yine dedim belki düzelir adam dedim. Belki sizi görür, belki akıl alır, belki düzelmeye başlar. Adam hala aynı adam ya.
Ama biz bu çocuğu öyle...
Bir özür dile bile, özür dilerim, özür dilemedi ya. Özür dilerim bırak, annesi beni arıyor dün. Ben müsait değilim dedim, bir yerdeydim. Müsait değilim dedim. Sonra dedim ki ya ayıp oldu, kadını aradım. Bana diyor ki benim oğlum diyor benden özür dilemiş bir insan değil ki senden mi özür dileyecek diyor bana.